Dün gece yağmur altında Hamra Caddesi'ndeki Yazı İşleri Müdürlüğü'nden dönerken aklıma bu mektubu yazma fikri geldi. Editör sonunda istifamı kabul etmesinden dolayı çok heyecanlıydım. Beni tanımıyorsunuz ve ben de sizi bir yıl öncesine kadar tanımıyordum. Bir sonbahar gününün akşam üzeri editör odama gelip senin hakkında bir rapor yazmam gerektiğini söyledi. O dönemde kitap muhabirliği yaptığım için başta sizin de yazar olduğunuzu düşündüm ama editör sizin İran'ın en önemli komutanlarından biri olduğunuzu söyledi. Ben hemen askerler hakkında yazmıyorum diye cevap verdim. Omuz silkti ve masanın üzerine bir kitap koydu. Editör, biraz sabrın varsa bunu oku dedi ve başka bir şey söylemedi. Sonunda merak ettiğim için kitabı elime aldım. Önce bir sayfa, sonra 10 sayfa ve sonra birden kendime geldim ve yazı işlerinde kimsenin olmadığını gördüm. Ofisten koşarak çıktım ve hemen yakındaki kafelerden birine gittim. Beyrut o günlerde sakindi ve pek turist yoktu. Zihnim kitaptaki resimlerle doluydu ve rapor yazma vesvesesi beni bırakmıyordu. Kahvem buz gibi olmuştu. Editöre bana daha fazla kitap getirmesi şartıyla bu işi yapacağıma dair mesaj attım. Bu sizinle olan hikayemin başlangıcıydı. Bu yıl boyunca sizinle ilgili tüm gazeteleri, kitapları ve röportajları alt üst ettim. Ve dün gece 20 yılın ardından nihayet bir savaş muhabiri olmak için yazı işleri ofisinden istifa ettim. Bu mektubu size havaalanında yazıyorum. Suriye'ye uçuşum 10 dakika sonra başlayacak ve sizi görmek için her zamankinden daha hevesliyim.